Evler de kirlenmez.
Öyle mi?
Herkes şey yapar, ayda bir bir şey yapar dedi.
Seni güncellemeye çalışıyorum.
Biraz
Yaparım, yaparım.
İrem hocam. Yo abla, bir tane kahve bir siyahı.
Ha, evet, aynen öyle.
Evet, o, ay, çok değişik bir kahve geldi ya. İşte İrem Hoca da biraz sulandır dedi. Öyle yaptım ben de.
Beyazla açınca şey olmadı abla.
Balığa benzedim mi?
E sen biraz yazmak resmi olmadı mı?
Bak kızlar ben de Ha şimdi.
Her yazma yapmaya göre iyidir yani.
Ben bunları bir, o bir tane olsa evet, elini böyle içini açarak ucunu külah yap.
Külah yapıyorlar ya.
Ben de çok beğendim.
Şey
Şey yapacağım, onu deneyeceğim.
Yok, temizle fincanı orada kullandıklarını sen bize de olur.
Şey İşin yok. Şey dedi ya.
Yok hayır. Ama normal.
Kola şişesiyle daha kolay olur.
Özelsiz yani.
Ama küçük olmaz mı?
Bunlar böyle yapma.
Ecem'inki gibi yapacağım ben de.
Tamam.
Ecem çok güzel yapmış.
Sen şöyle büyüklüğünden yap.
Bayağı zaten bir şey Evet, burası.
Tamam. Sen
İrem hocam. Şöyle bir boyut.
Ben bunları bilerek koydum. Niye koydum biliyor musunuz?
Niye?
Şey, e,
Kalp, kalp kalıplar vardı ya.
nasıl diyeyim?
Onları alsam olur mu?
Kuş var ya. Kuş. Mavi.
Alttan biraz kesmemiz gerek.
Arkadan geldi. Onda iki kızı vardı böyle küçük. Onlar istediler. O da
Geç işte anneciğim. Ne?
Kapatalım mı? Dur bir bakayım.
Gördün. Yok yok. Kare uzun demiştin.
Onu kendi kafamıza göre yaptık.
Çok güzel olmuş.
Yeterli mi?
İyi önemli. Kıvrımı.
Hı hı.
Onu nasıl yapalım?
Efendim? Kıvrımı koparalım hocam, o dışarıda kalmasın ya. Ben size göstereyim de nasıl yapacağımı. Güzel yapacağım.
Bizim burada yirmi beş otuz öğrencimiz var. Halk eğitim kursuyuz. Halk eğitimden resim ve seramik kursu olarak ders veriyoruz. Öğrenciler burada böyle hem sosyalleşmek hem aktif bir şekilde ürün yapabilmek için geliyorlar. Kendilerine hem kullanacakları ürünleri yapıyorlar, hediye edecekleri ürünleri yapıyorlar ve bunu ürünleri çoğalttıkça, yani yaptıkça, böyle daha iyi şeyler yaptıklarını gördükçe bunu bir iş, meslek haline getirmeyi de isteyenler oldu. Onlara da tabii ki de yardımcı oluyoruz. Ee, çoğu öğrencim ürünleri yapıp satmaya bile başladı. Üç yıldır kurs veriyoruz biz. Öğrencilerimin e, Hesapları var işte, sosyal medya hesapları. Oralardan ürün satışı yapıyorlar. Gelip ürünlerini beraber yapıyoruz. Burada ürün olarak e, herkes serbest. Yani çamurdan hayal gücü neyi e, hayal edebiliyorlarsa, neyi yapmak istiyorlarsa onu yapıyorlar. Mesela fotoğrafla da gelen oluyor. Kendi çamuru elinde oynayıp şekil çıkardıktan sonra bir şeye benzetip onu böyle ekleye ekleye yeni şeyler de yapanlar oluyor. Genelde fincan, kupa, tabak, yani kullanacakları ürünler yapıyorlar. Dekoratif ürünler çok yapıyorlar.
Ben de burada bir ortam oluşturmak için e, bir arayış içerisindeydim. Birilerini tanıyayım, bir değişik ortam arıyordum. İrem hocamın kursunu duydum Milli Eğitim'den, Halk Eğitim'den. E, öyle başladım. Güzel, çok güzel şeyler yapıyoruz. E, kupa yaptım, e, meyvelik yaptım, e, tabak yaptım. Öyle daha çok yeni olduğum için <laughs> henüz bu kadar yapabildim. Terapi gibi yaparken hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Olumsuz bütün düşünceleri e, aklınızdan uçup gidiyor. Öyle mutlu oluyorsunuz eve gittiğinizde. Değişik, güzel bir etkinlik.
üç dört yıldır ev hayatından sıkılmış bir anneyim. Buraya gelerek hem terapi olsun bana, hem stres atayım, hem de farklı insanlarla, yeni insanlarla tanışayım istedim. Ortam çok güzel. İrem Hocam bize çok güzel yönlendirmeler yaptı. Bir aydır buradayım. Tabaklar, fincanlar, kupalar üretmeye başladım. Hoşuma gidiyor yaptıklarım. Burada vakit geçirirken hiçbir şey düşünmemek, sadece yaptığınız işe odaklanmak insana gerçekten e, huzur veriyor, keyif veriyor. Seviyorum burada olmayı, tavsiye ediyorum. E, halk eğitim kursunun böyle bir etkinliğine daha önce katılmamıştım. İlk kez katılıyorum. Gerçekten çok keyifli. Halk eğitimin bu kursuna gelmek isteyenlere tavsiye ederim.
Kalp, kalp kalıplar vardı ya.
Böyle kalp yapacağım.
Onları alsam olur mu? Hı hı.